Kule temeli beton kesonla yapılacaktır. Keson yapımı için Hersek Yarımadası'nda geçici kuru havuz yapılacaktır. Kuru havuzun iç kısmı eksi yedi buçuk metre derinliğe kadar pompalarla suyu boşaltılarak kazıp çıkarılacaktır. Güney ankraj alanı artı üç metreye kadar güney ankraj yapısı ve güney yaklaşım köprüsünün beton bacaklarının inşası için dolgu yapılacaktır. İki adet kesonlar kuru havuzdaki iki adet kule vinçler kullanılarak inşa edilecektir. Kuru havuzunda yapılan keson üretimini takiben yapılan kesonlar kılavuz botlar tarafından kuru havuzdan kuru iskelenin beş kilometre ötesinde olan teçhiz iskelesine kadar çekilerek götürülecektir. Geçici teçhiz iskelesinde kesonların kalan betonlama işleri kule vinç kullanılarak yapılacak ve ardından çelik borular ağır yüzer vinç tarafından yerleştirilecektir. Kuzey ve güney kule temelleri için dip tarama işleri çift çeneli kepçeyle donatılmış bir ağır yüzer vinç tarafından yapılacaktır. Buradaki su derinliği hem kuzey hem güney kule temellerinde kırk metre civarındadır. iki yüz dört parça ve her biri iki metre çaplı çelik kazık her bir kule konumunda zemin güçlendirmek için bir hidrolik çekiçle çakılacaktır. Çakıl taban malzemesi çift çeneli kepçeye sahip bir yüzer vinç tarafından yerleştirilecektir. Kesonlar, keson inşası tamamlanır tamamlanmaz kılavuz römorkörler vasıtasıyla teçhiz iskelesinden kalıcı konumuna aşamalı olarak getirilecektir. Batırma operasyonu sırasında kesonlar, römorkörlerin vinçleri yardımıyla konumda tutulup çakıl tabana safra denge sularının kontrol edilmesi vasıtasıyla indirilecektir. Kuzey ankrajı esas olarak sondaj ve patlatma teknikleri kullanarak kazısı yapılacaktır. Kuzey ankraj bloğundaki betonlama işleri kazının tamamlanması ardından yapılacaktır. Yan açıklık ve geçiş beton bacakları ankraj bloğu işlerine paralel olarak inşa edilecektir.
Kule kurulumu. Kule kurulumu sırasında takip edilecek iki ayrı inşa metodu kullanılacaktır. Kulelerin alçak kısımları bloklar halinde yüzer vinç kullanılarak kurulacaktır. Bunun ardından kulelerin alt yanal kirişi tarafından desteklenen tırmanan vinç kullanılarak kurulum sırayla panel panel yürütülecektir. İnşaat programını kısaltmak amacıyla hem kuzey hem güney kuleler eş zamanlı olarak kurulacaktır. Ana halatın kurulumu. Prefabrike paralel tel demetler kullanılarak takip edilen metot, inşa periyodunun kısaltılması açısından konvansiyonel havadan eğirme metoduna göre daha avantajlı olacaktır. Bu nedenle bizler bu projede P P V S metodunu uygulama kararı verdik. Burada her demet kule tepelerinden geçerek kuzey ankrajdan güney ankraja kadar kaldırma sistemi kullanılarak yaya iskeleti üzerine yerleştirilecektir. Tabliye montajı. Ana halat kurulumu sırasında tabliye kesitlerinin montajı inşaat alanı yakınındaki montaj alanında yapılacaktır. Her bir tabliye paneli bir kurulum kesiti olarak monte edilecek ve deneme montajları sırasında hiza tutmaları teyit edilecektir. Her bir tabliye kesiti tabliye kurulumu başlatılana kadar montaj alanında depolanacaktır. Tabliye kurulumu. Kendinden motorlu mavna, tabliye kesitlerinin montaj alanından inşaat sahasına nakliyesinde kullanılacaktır. Ana halat üzerine kurulu kaldırma aracı kullanılarak uygulanan kurulum metodu en pratiği olarak düşünülmekte ve mevcut inşa planı içinde en kısa süreyi tutacağı varsayılmaktadır. Her bir kurulum birimi doğrudan indirilip bu kaldırma aracı vasıtasıyla son konumuna getirilip kurulacaktır. Tamamlandığı zaman İzmit Körfez Köprüsü dünyadaki en büyük köprülerden birisi olacaktır. İzmit Körfezi'nin geçişinin sağlanması, Türkiye'nin en büyük şehri olan İstanbul'la günümüzdeki Türk ekonomisinin lokomotifi olan Türkiye'nin batı bölgeleri arasında trafik yükünü önemli ölçüde azaltacaktır. Bu köprü Körfez'in geçiş süresini önceki feribotla altmış dakika olan süreden altı dakikaya indirecektir. Bu, Türkiye'nin batı kısmına erişimini kolaylaştıracak ve ekonominin daha da gelişmesine büyük katkı sağlayacaktır. Burada kuleden kuleye merkez açıklığı adı verilen uzunluk bin beş yüz elli metre, ankrajlar arasında askıda kalan köprü uzunluğu ise iki bin sekiz yüz metre uzunluğunda olacaktır.
Köprünün üzerinde her yöne üç şeritten oluşan toplam altı şerit yol olacaktır. Denizin ortasında bulunacak iki kule iki yüz elli metre yüksekliğe sahip olacaktır. Köprü, ağır sismik şartlara sahip bölgede kararlılığı sağlayacak şekilde sismik taban yalıtım yöntemi kullanılarak tasarlanmıştır. Sismik yalıtım yönteminin burada kullanımı dünyadaki uzun açıklığa sahip köprüler üzerindeki ilk uygulamasıdır. Gerekli tasarım çalışmalarının yerine getirilmesinin bir neticesi olarak köprünün tasarımı iki bin yılda bir olacak bir depreme dayanacak şekilde gerçekleştirilmiştir. Burada ana halat, kiriş ve kule içerisinde kuru havayı devri daim yapacak olan modern bir antikorozyon sistemleri ile donatılmıştır. Bu sistem köprünün ömrünü artıracaktır. Gerekli koruyucu boyaların da düşünülmesiyle birlikte köprünün ömrü doğru uygulanacak bakımla birlikte en az yüz yıl olacaktır. Tüm kullanım durumları için burada deniz seyrüsefer boşluğu bin metre uzunluk ve altmış dört metre yüksekliğe sahiptir. Bu uluslararası standartlara uygun düşmekte ve hemen her geminin köprü altından geçişine imkan tanımaktadır. Bir geminin kule ile çarpışma durumunda kule, köprüye ciddi bir eğilme ya da hasar yol açmaksızın dayanacak şekilde tasarlanmıştır.